Evet Kenan abi. Balıklara fısıldayan adam.
Balık ne dedi? Balık ne dedi?
Balık ne dedi?
Balık beni ye dedi. Kendin yemesen mutlaka çocuklarına yedir. Çocukların kemiklerini geliştiriyor. Yaşlıların kan dolaşımını hızlandırıyor. Artı hastalığa, koronaya gelme diyor, gelme diyor.
Korona.
Korona?
<laughs>
<laughs> Kuzey Korona mı Güney Korona mı?
O yeni mi cinsi korona?
<laughs>
Efendim onu söyleyemiyorum, özür dilerim. Hastalığın kalkanı, hamsi, balık.
Bunu soracağız. Kadir hocama soracağız. Balık evet bir şeylere iyi geliyor. Önce Kadir hocam bir şey, balık mevsimindeyiz ya şu anda. Şu anda en ekonomik ve en fazla yenecek balık hangisi?
Efendim size çok teşekkür ederim. Çok güzel bir soru sordunuz. Saygıdeğer seyircilerimiz, müşterilerimiz hangi balık ucuzsa o balığı tercih etsinler.
Çünkü o balık çoktur.
Neden? Çünkü o balık çok çıkmıştır. Balık ne der? Balık balıkçıya der ki beni sat, satmasan bayatlar, ben seni satarım. Efendim neden hastalıklara kalkan dedik?
Aa.
Çünkü balık anne sütünden sonra yıpranan dokuları onaran...
Bir dakika dur, doktor var burada.
Oo.
Ya.
<laughs> Dur Hasan abi.
Hocam buradaki en sağlıklı balık hangisi?
<laughs> Onları soracağız Kadir abi.
En sağlıklı balığı soralım önce.
Hocam özür dilerim.
Eyvah.
Profesör Doktor Kenan 50 sene.
Eyvah.
Doğrudur. Hayır.
Tamam.
Onu bilim uzmanına soracağız onları.
Buyurun efendim, tamam.
Sen şimdi bana şeyi söyle. Hangi balıkları alsınlar şu dönem? Balık söyle.
Efendim
Neyin mevsimi?
10 gün önce
Evet. Sarı kanat mı çıktı?
10 gün önce 200 liraydı kilosu sarı kanat.
Kofana.
200 lira.
Lüferin küçüğü bugün 50'ye düştü.
Evet.
Efendim bu palamut 10 liraydı. Bugün 40 liraya çıktı.
Aa.
Kimseye tavsiye etmem.
Bitti mi onun şeyi?
Ben azaldı efendim.
Hani böyle hani takoz yapılıyor da.
Palamut azaldı.
Balık mevsim mevsim dönem dönemdir.
Kalkan?
Kalkan daha başlamadı.
O daha başlıyor.
Kalkan Aralıkta.
Az.
Beni götüreceksin.
Efendim size kalkanı tavsiye etmiyorum.
Götüreceğim. Niye?
Size sihat bulacağınız hamsi tavsiye ediyorum.
Ay.
Reçeteye yazılan balık. Kemikleri geliştiren balık hamsi.
Yine başladı filme girdi.
Efendim <laughs> değil efendim, film değil. İnanın gerçek.
Yok film değil, bilime diyorum, bilime diyorum.
Gerçek. Halkımız hangi balık ucuzsa onu tercih etsinler.
Tamam, şimdi hocamıza soralım. Hocam, gerçekten Hasan abinin dediği gibi koronaya iyi geliyor mu?
Yani şimdi koronaya bu dönemde her şey iyi geliyor dediğinizde satıyor zaten.
Korona.
Hı.
Yani koronaya iyi geliyor demesini diyebilmek için yani onun verisinin olması lazım. Yani insanlar, balık yiyen insanlar korona olmamış mı?
Tabii ki olmuş.
Olmuş.
Ama balık sonuçta vücuda çok yararlı bir şey.
Yani şimdi şöyle, balık son derece yararlı bir gıda.
Evet.
O ayrı bir olay. Omega 3 üzerinden özellikle bazı yağ asitlerinin özel yağ asitleri taşıdığı için son derece uygun bir gıda, besleyici ve hakikaten de yararlı olan bir gıda. Ama bunu tutup da bir ilaç düzeyine getirmemek lazım.
Tabii canım.
Yani omega zengin, somon en çok omegadan zengin mesela. Bakın burada somon yok mesela. Ha, ben de onu
Nerede somon?
Efendim halkımıza çok teşekkür ederim.
derim. Şimdi
<laughs> Saygıdeğer doktoruma, büyüklerime çok teşekkür ederim. Efendim bilinen bir yanlış var. Nedir? Bütün balıklarda omega 3 vardır.
Evet.
Efendim reklamı olan balık değil efendim. Reklamı olmayan balıkta da omega 3 vardır.
hepsinde var.
Hepsinde var.
Hepsinde var.
Efendim şimdi bazıları şöyle şöyle saygım sonsuz balık yesinler efendim.
Tabii.
Balık gerçek acı ilaca paydos, gerçek ilaç bu. Türk halkı çok şanslı. Karadeniz Marmara, Karadeniz Marmara Türk halkının emrinde.
Tamam. Yani diyor ki Hasan abi bütün balık zaten doktorumuz da öyle dedi.
Bütün balıklar zaten, ben de öyle diyorum. Yani omegadan zengin olan hepsinde var. Bakın şimdi et, beyaz et, kırmızı et ya da balık olsun, kümes hayvanı olsun, bunların hepsinin ortak özellikleri var. Besleyicileri ve protein zengin olmaları. Bazılarında kendine ait bir takım özellikleri var. Ama bunlar öyle tabii ki siz 50 yıldan beri bu işte uzmansınız, çalışıyorsunuz.
Efendim sizlere çok teşekkür ederim.
Ama ben mesela dahiliyeciyim, mide bağırsak ve karaciğer profesörüyüm. Ben kalp konusunda konuşurken imtina ediyorum, dikkatli davranıyorum.
Evet. Hasan abi şimdi yılların esnafı olduğu için tabii ki.
Çünkü tabii çok eskisi tabii ama balıklar hakikaten son derece yararlı, mevsimine göre tüketilmeli.
Hasan deyip durma adamı Kenan.
Tek bir problem var. Ben bilmem, ben Gaziantep'liyim. Benim tanıdığım hamsi, istavrit, kalkan vesaire, palamut.
Hocam bir de buğulama buğulama.
Tabii dip balıkları yerken dikkat etmek lazım. Ne dersiniz bu konuda Kenan Hoca?
Efendim hocam sizlere çok teşekkür ederim.
Yani dip balık,
Abi hep teşekkür ediyorum.
Hocam özür dilerim, etmek zorundayım.
Direkt konuya girelim. Heh, neden?
Neden? Dip balığı bulsak da yesek. Keşke bulabilsek efendim. Dip balığı aynı yerde çapasını atmış beklemiyor efendim.
Hayır diyor ki dip balığını diyor buğulama yapalım diyor.
Balık, bakın efendim özür dilerim. Bazı bilinen yanlışlar var.
Evet.
Efendim balık adres sormaz. Kenan adres sorar, balık adres sormaz. Aynı yerde beklemez efendim. Dip balığı ne demektir? Kayalara yumurtasını yapan balık türüne denir.
Yok yok onu demiyoruz Kenan abi, sen yanlış anladın.
Hangisini?
şimdi ağır metaller denizlerde çok fazla.
Hocam diyor ki heh.
Efendim.
Bu ağır metaller denizlerin dibine çöktüğünde tabii.
Efendim hocama çok teşekkür ederim. O kadar güzel şey söylüyor ki. Bakın ağır metal ne demektir efendim? Ağır metal midye, Midye bir yere yapışıp kalan üründe dediğiniz vardır. Efendim zaten balığı ben yerinde tutamıyorum ki. Avlanmaya gidiyorum, onu tutamıyorum. Balık yerinde durmuyor. Bugün efendim dün pardon evvelsi gün hamsi Silivri açıklarındaydı.
Evvelsi gün mü? <laughs>
Bugün İstanbul Boğazı'nın çıkışında yakalandı.
Gezen hamsi bu.
Silivri'deki balıkçılar hamsi yakalayamadı. Ben de mecbur küçük hamsiyi getirmek mecburiyetinde kaldım bugün.
Olsun.
Balık adres sormaz.
Bu ne, bu ne, bu ne?
Balık gider.
Bu ne? Orkinos mu bu?
Balık ye beni dedi.
Balık mı?
Ye beni dedi.
<laughs> Hayır bu orkinos mu?
Efendim bu orkinozun dayısının oğlu Tombik.
Küçüğü mü?
Mesela ördekle kaz gibi birbirine benzerler ama eti, tadı değişiktir efendim.
Ha.
Bu mesela 50 kiloya kadar büyür. Orkinoz balığı 1 ton 200 kiloya kadar büyür.
Bir ton oluyor mu ya?
Evet efendim.
Orkinos bu bizim yediğimiz ton balıkları değil mi hocam?
Tabii ton balıkları.
Tabii. Akya hocam bu en büyüğü. Kenan abi bu en kaç kilo bu şu an akya?
Efendim bu 60 kilo.
Gel şunu birlikte kaldıralım şu akyayı. Gel.
Belin düşecek oğlum.
Ha?
Belin düşecek.
Bir şey olmaz ya. Gel. Gel Akya'yı. Akya da ağzına bak ne almış. Seni yaramaz Akya seni gel. Gel bakayım. Abi bütün ağırlığı bana veriyorsun Hasan abi.
Allah efendim siz kuvvetlisiniz.
Hasan değil, Kenan.
Ben yaşlıyım.
Kenan, Hasan
Hay.
Gel.
Ye beni,
Hocaydı.
Belin düşecek.
ye beni, ye beni. Kendin yemesen mutlaka çocuklarına yedir. Neden? Balık.
Bir dakika. Dur. Çok ağır. Çok ağır. Hemen anlat bunu abi.
Dedim sana, dedim sana
Kaç kilo bu?
Bu
abla.
Kaç kilo bu?
60 kilo efendim.
60.
60 kiloydu. Abi kaldır, bende daha çok kuvvet var ya.
Tamam abi yapacak bir şey yok.
<laughs>
Sen balıklarla arkadaşsın. Gel. Bu ne? Nerede yetişiyor bu?
Efendim bu balık Ege, Akdeniz sularında yaşar. %90'ı, %10'u da Marmara'da yaşar. Marmara'da az vardır. Ege Akdeniz'de çok vardır.
Demet vereyim mi sana bunu? 50 kilo.
İstemem.
Bir ay yersin.
Ondan mesela nesi güzel olur Kenan abi? Fırında mı güzel olur nesi?
Efendim bunu una batır tava, suya batır ızgara. Ne yaparsanız çok güzel olur.
Ha.
Yağlı balık.
Orta yağlı balık, kılçıksız.
Bu şimdi kaç para bu? Bu kaç? Bunu komple alsak kaç para bu?
Efendim bu ucuz.
Kaç para?
Asıl servet burada yatıyor.
Tam bu kaç para onu söyle.
Bu 600 lira, 600 lira.
Komple bu balık.
Evet.
Aldım.
Ucuz.
Efendim bu asıl, neyse sorun değil, canın sağ olsun.
He? 600 dedi. Ağzından 600 çıktı.
Asıl bunun 5 misli fiyatı, 1 kilosu 300.
6000.
Hangisi? Bu mu?
Kofan.
Bakın kofana.
Kofana mı?
Efendim kofana. Kofananın bir büyüğü akya.
Akya ama bu akyayla karıştırılmasın.
O başka.
Bu bunun büyüğü akya. Bakın efendim. Bunun doğuşu
Sarı kanat en sevdiğim.
En güzeli.
efendim, bunun doğuşu yaprak. Biraz büyüdü mü defne, biraz büyüdü mü çinekop, biraz böyle büyüdü mü, biraz büyüdü mü sarı kanat, efendim biraz büyüdü mü lüfer, lüferden sonra kofana.
Harika. Bunlar hep akraba balıklar. Şu an sen ne yapıyorsun?
Evet efendim.
Efendim Kofana'nın derisini yüzüyorum. Beylikdüzü'nde bulunan Türkiye Deniz Canlıları Müzemize eser olarak ilave edilecek efendim.
Ha, deriyi. Ne diyorlar? Limonda hamsi, balık çorbası. Ha, onları yapacağız daha. Hocam limonda hamsi yapacağız.
Yani.
Bir de balık çorbası yapacağız. Ben bunu Demet buraya gelen her şeyi aldığı için sen 6000 dedin ama 600 liraya Okan Kurt gelir misin kardeşim?
Ben bugün almam bir şey.
Akı'yı alıp gidiyoruz, gel.
Minik gel gel, reklama gidiliyor gel.
Gel çabuk gel, reklama gideceğiz.
Amma süslendin gel.
Gel çabuk gel. <laughs> Gel.
Sen bu gelene kadar böyle bu.
Bunu Demet'e vereceğiz. <laughs> Demet'e vereceğiz.
Ay istemem ben.
Evine götürsün. Gel, gel kardeşim.
Bunu nasıl tutacağım ben?
Kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır. Hadi.
Minik elin kokacak ya.
Hadi
1,
Yani.
reklamlar.
1, 2, 3, hop.
Hadi reklamlar. Hadi.